Ondurdur, ondurdur.
Boğa sahibi daha geçiyor galiba.
Dur bir dakika. Bir dakika beyefendi.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Şimdi bu kimin boğası Süleyman abi?
Bu bizim yöremizde büyük ortanın o bir tarafını açıyor, o bir tarafını açmıyor. Büyük orta boyun iki bin sekiz yılı pehlivanı, Derekapı pehlivanı Kurban Yıldırım'a ait.
Dere Kapı'da bu yani.
Kimliğindeki adı İbrahim Yıldırım ama biz Kurban olarak tanıyoruz.
Hmm. Şimdi sahiplerinden kimse var mı burada?
Var, hepsi burada.
Selamünaleyküm. Sahibi siz misiniz abi? Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Evet. yirmi beş yirmi altı Nisan'a kadar bizim pehlivanımız bu.
Doğan. Evet. Şimdi ne...
Büyük orta boyu pehlivan.
nereye götürüyorsunuz bu boğayı?
Kantara, Kantara götürüyor, dere kapıya götürüyor.
Ha, Kantara. Şey, Dere Kapı'da mı tartılıyor bu? He, sonra bir daha geri mi getireceksiniz artık? Ee, bu şimdi şeyde başta mı güreşiyor?
Tekrar ahırına götürüyor.
Baş alt.
Büyük orta boyunda güreşti.
Ha, büyük orta.
Verdim anahtarı verdim. Ahir. Ahir.
Dur oğlum dur. Dur eşek.
Diyelim.
Kaçtıysa yine bir ileri doğru devam ettiririm. Ha müşteri ha müşteri çıkarsa iyi para verirse satarım.
Yani saklamaya devam edersin.
Çıkmasa da yine devam ettiririm ileri doğru.
Saklarsın.
Kolay kolay da satılacak zaten mal değil yani çok. <laughs> Şey yani insan acıyor bir.
Akın Özer'e ait sponsorluğunu Ahalt Mahallesi Muhtarı.
Ha o yandan geç de ağla.
Güzel geçmiş olsun Sadan.
Sağ ol, sağ ol Fatih.
Yarı finalde kaybettik herhalde.
Evet, ne yapalım?
Niye niye böyle oldu?
Hayırlısı öyle.
Bir yorumun var mı? Hani güreşirken bir
Antrenman sorunu var.
Antrenman sorunu tabii. Antrenmandan zayıf.
biraz herhalde kolay şişti galiba, değil mi?
Evet, doğrudur. Yorgunluk.
Uğraşı uğraşı uğraşı.
Şimdi ne yapacaksın? Saklamaya devam edeceksin mi yoksa satmayı?
Devam tabii, devam şu anda hala bir müşteri çıkana kadar.
Ya yeni, yeni, yeni daha yeni başlıyor.
Evet. Az ön tarafa bağla ki buna vurmasın. Az dinlensin de suyu da içirak, otunu da verak. Ancak o kadar olur. Bundan neçe boyut bu kadar geldi geçti hala duruyor sahalarda. <laughs> Bu hala yenidir daha.
İnsanlar arasında insanlar arasında diyor ki ya işte ben gittim gurbete de ben boğamı e, dağa emanet ettim. Ya seninki benimkini yenemezdi ama nasıl olmuş yenmiş.
Evet.
Yani bir ikilenme doğuyor. O zaman biz de diyoruz ki arkadaşlar herkes kendi boğasını nerede güreşiyor, hangi kategoride güreşiyor, nasıl güreştiğini öğrenebilmesi için biz bunları sınıflandırıyoruz ve kategorilerinde değerlendiriyoruz.
Evet.
Biz de bunları on iki aylık besinin sonucunda ödüllendiriyoruz. Yani bir vatandaşın, çünkü günümüzde hayvancılık sektörü bitti. Bir tek bizim sektörde şu anda rağbet var. O da neden rağbet var? Biz bunları ödüllendirdiğimiz için.
Arkadaşlar sakin olun.
Lütfen, lütfen panik yapmayalım. Panik yapmayalım lütfen.
Bağırmayın lütfen.
Misafirler lütfen.
Araya girin, araya girin. Evet.
Sponsorluğunu Sayın Mehmet Kocatepe'nin yaptığı Mustafa boğalarınızı sahaya getirin.
Oğlum tut ileride, gel buraya şey.
Süleyman abi hayırlı olsun.
Sağ ol Fatih'ciğim, Allah razı olsun.
Evet.
Yok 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 yok.
Güreşi biten boğalarımızı sahadan çıkaralım ki diğer boğalar girecekler.
Neler neler söyleyeceksin?
Erol Bey, alalım boğayı sahadan.
Yeter yüzünü yıpratma. Biraz, biraz da bize bırakın ya canım diyor.
Evet, bu arada Süleyman Bey'i de tebrik ediyoruz. Herhalde boğanın gerçek sahibi Süleyman Sıracı. En çok tebriği o aldığına göre.
Hayır çok abi ne söylemek istersin abi?
Evet değerli konuklarımız.
Babam şampiyon oldu.
Sayın Hocam aslında yengeyi tebrik etmek lazım.
Çok aşırı duygulandım.
Bu hayvan ondan zaten kaçmıyor.
Evet.
seksen beşten bu yana bu meydanda pehlivan olamayacak. Kendisi pehlivan, boğası değil, kendisi.
Evet değerli konuklarımız, hakem arkadaşlar şu sahayı boşaltalım.
Hayırlı olsun.
Evet. Alkışlıyoruz boğa sahiplerini efendim.
Evet, başkanı bir alkışlayalım ya bak. Bu organizeyi aylardır uğraşıyor. Ama bu işte boğa sevgisi, bu hayvan sevgisi. Yine de geçemedi, yine de ama sağ olsun kendi adına da yazdırmadı yine. Özellikle
Bu dört yaşında şimdi.
dört yaşında.
Dört yaşının içerisinde.
Hı. Bu ya, e, yavruyken mi aldın yoksa
Yok, bunun annesine aşı yaptırdık.
e, heh.
Annesi de tohumlamadı, kendisi de.
Doğduğundan beri sende yani, sen bakıyorsun.
Doğduğundan beri ben de evet.
Hmm. Daha önce güreşti mi? İlk defa mı?
Geçen sene güreşti, üçüncü oldu bu.
Üçüncü oldu. Nasıl, iyi güreşebildi mi yoksa?
İyi, iyi güreşiyor. Danaydı geçen sene daha ufaktı, o kadar güreşti.
Yaklaşık yirmi beş yıldır e, yapıyorum çocukluk dönemlerimiz hariç. Böyle altyapıda yetiştiriyoruz daralığında. E, tabii bizim Artvin kültüründe bir hobimiz.
Hmm.
Şu anda bu sene iki tane başta boğamız var.
İki tane şu an başta.
İki tane var. Daha önceki yıllarda e, beş altı sene birinciliği alan bir boğam vardı. Onu Muğla'lara kadar sattık.
Buna arpa kırması, arpa kırması veriyorum, e, kuru arpa veriyorum, ot veriyorum.
Evet, gün... Evet.
Günde on kilo arpa yiyor.
on kilo.
Ha. Beşer kilo, iki seferde on kilo.
Buna aşağı bir buçuk ton arpa yedirdi. Ee, iki ton saman, ot samanı o da. Tonu yedi yüz yapsa yani hamakide bir buçuk milyara yakın yemi tutuyor bunu. Şimdi işte yemini azlattık.
Hmm, bu artık günde bir kez mi veriyorsunuz bunu?
Arpa yok, sabah akşam.
Sabah akşam.
Sabah akşam.
E, önceden ne kadar veriyordunuz ki? Azlattım diyorsun ya.
Önceden bunun iki mislini veriyorduk.
Biz burada bunlara bakıyoruz. Kendimiz yemiyoruz, bunlara yediriyoruz.
<laughs> Maliyetli değil mi? Bildiğim kadarıyla bayağı masraflı.
Maliyetli tabii. Senede nereden baksan üç beş milyar, on milyar gibi maliyetleri var.
Evet. Bir de sende iki tane. Bir tane nerede?
Ben de iki tane tabii biz de kazandığımızı bunlara yediriyoruz herhalde ki.
Ne var ne yok boğaları.
Üzüm kurusundan, pekmezinden, tatlısından, e, otundan, samanından işte kış gelir.
Evet.
Sebze türünden ben de manav olduğum için havucudur, turpudur, mandalinasıdır, yaz gelir, kavun karpuzudur. En azından bir insanın e, ne kadar gıda lazımsa bir insana, hayvanlar da o kadar gıda lazım.
Evet.
Biz de zaten bunları seviyoruz yani. Bu da mesela yine bunların çocuğu. Bunu güreştireceğim mesela şimdi Allah nasip ederse. Gel oğlum. Bakalım. Bunu da güreştireceğiz. İnşallah pazar günü görürsünüz.
Evet, araya girin arkadaşlar.